Ece ve Işıltı Feneri. Ece yatağında uzanmış, odasındaki bütün ışıklar kapandığında kalbinin nasıl da hızla çarptığını hissetti. Karanlık sanki yavaşça odasının her köşesine süzülüyordu. Annesi odaya girdi ve Ece'nin yatağının kenarına oturdu. "Korkma canım," diye fısıldadı. "Karanlık sadece ışığın olmadığı yerdir. İçinde korkulacak bir şey yoktur." Annesi Ece'ye küçük parlayan bir fener verdi. "Bu ışıltı feneri," dedi. "Korktuğun zaman aç. O sana odandaki bütün dostlarını gösterecek." Annesi odadan çıktıktan sonra Ece feneri açtı. Fenerin ışığı odanın ortasındaki oyuncak ayının gölgesini duvarda kocaman bir canavara dönüştürmüştü. Ece korkuyla yorganın altına saklandı. Birden duvardaki gölge kıpırdadı ve Ece'ye doğru bir el salladı. "Merhaba," diye fısıldadı. "Ben gölge, oyuncak ayının gölgesiyim. Sen neden korkuyorsun?" Ece feneri biraz daha yaklaştırdı. Gölge küçülüp normal oyuncak ayı gölgesine dönüştü. "Gördün mü?" dedi gölge. "Bizler sadece ışığın şekil verdiği dostlarız. Büyüyebiliriz, küçülebiliriz ama her zaman seninle birlikteyiz." Gölge Ece'yi odanın içinde bir tura çıkardı. "Bak, bu senin sandalye gölgen. O bir ejderhaya benziyor, değil mi?" Ece gülümsedi. "Ve bu da senin kitaplık gölgen. O da kocaman bir kale gibi duruyor," diye ekledi gölge. Ece feneriyle odasındaki her gölgeyi keşfetti. Ece artık karanlıktan korkmuyordu. Çünkü biliyordu ki karanlık aslında odasındaki eşyaların gölgelerinden oluşan, ona eşlik eden bir oyun arkadaşıydı. Ece fenerini kapattı ve gözlerini yumdu. Karanlık artık korkutucu değil, aksine sıcak ve güvenli bir battaniye gibiydi. Ece yeni arkadaşı gölgeyle tatlı rüyalara daldı.